Yatırım Finansman.
Yatırım Finansman Direktörü Doktor Nuri Sevgen bizimle beraber. Günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın, hoş bulduk.
Nuri Bey ile ilk yayınımız, daha önce hiç denk gelmemiştik.
Öyle mi? Denk gelmemiş
Evet.
Şey, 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 Şenay'ın ilk yayını tabii, evet.
miydik?
Evet, evet, benim, benim, benim ilk yayınım.
Doğru, daha önce denk gelmemiş. Her şeyin bir ilki vardır. O da iki bin yirmi dördün son günlerine denk geldi demek ki.
<laughs> Evet, evet. Hemen o zaman ilk sorumla başlayayım. E, borsayla başlamak istiyorum haliyle. E, sekiz işlem günü sonra ilk kez on bin puanın üzerinde kapanış yaptı Cuma günü. E, ben Ocak ayını nasıl değerlendirirsiniz onu sormak istiyorum. E, bir de şunu eklemek istiyorum soruma. iki Ocak'ta BIST elli şirketlerinde açı, açığa satış yasağı kaldırılıyor. E, düşük kalan hacimlerde bir artış görür müyüz? Borsaya etkisi ne olur, ne dersiniz?
Şimdi e, son sorunuzdan başlayayım, ilk sorunuza geçeyim. E, bu açığa satış yasağının kaldırılması ile ilgili belki ilk söyleyenlerden biriydik. Çok da reaksiyon aldık yayınlarınızda, hatırlıyorum böyle. Sonra herkes bizim dediğimiz yere gelmeye başladı. Çünkü bilim iki artı iki dört der. Yani e, bin dokuz yüz seksen dört kitabı gibi olmaya gerek yok. E, o yüzden hani iki artı iki dört diyen bir bilimde her zaman açığa satışın piyasada dengeleyici bir unsur olduğunu hep söyledik. Çünkü açığa alış serbest. Sermaye Piyasası Kurulu'nun verdiği yetkiye göre kurumlar e, mevcut portföy müşterinin verdiği güvenliğe ve teminatlara göre e, gün içinde beş katına kadar açığa alış izni veriyor. Ama açığa satışın olmaması doğal olarak burada dengeleyici unsurun bozulmasına neden oluyor. Özellikle iyi zamanlarda her şey güzel de işler kötüye gittiği zaman alıcılar bir anda kayboluyordu ve çok gereğinden fazla düşüşler görmeye başlıyorduk. Bir kere bunun ortadan kalkmasını bekliyoruz. Neden? Çünkü yabancı yatırımcılar özellikle long only dediğimiz sadece alış tarafında oluyorlardı. Yani aldıkları senedi satıyorlardı ya da virmanlı satış yapıyorlardı. O yüzden de bazı kurumlar alırken çok iyi, satarken de tükaka oluyordu. Şimdi bunlar dengeleyici olacak. Çünkü algoritmalar hem alışta hem satışta kotasyon girebilecek ve bunlar da piyasada dengeleyici bir unsur olabilecek. Yani piyasa aşağı gelirken de doğal olarak bir yerde alış kotasyonları sürekli olmak durumunda kalacak. Geçmişte böyle olmuştu. Onun dışında daha önemlisi bence açığa satıştan ben daha önemli olarak gördüm. Ödünç pay piyasasının açılacak olması. Çünkü yatırımcılar ödünç yapamıyor. Bakın yarın vadenin son günü. Vadeli işlem ve opsiyon kontratlarında yarın pay vadelilerde son iş günü. Ve burada fiziki teslimat var. Yani diyelim X Y Z senedinde, hadi X Y Z demeyeyim, örnek vereyim. Ereğli mesela. Ereğli senedinde sizin, e, short pozisyonunuz var. Vadeli işlem kontratında, e, aralık vadede. Ve yarın piyasa kapanıyor. Ve bu short pozisyonunuzu akşam gün sonuna kadar spot piyasadan aynı miktarda hisse senedi alarak ya da o short pozisyonu gün içinizde kapatarak ancak kurtulabilirsiniz. Aksi takdirde ödünç piyasası olmadığı için kurum sizi zorunlu şekilde onu kapattırmaya zorlayacak. Çünkü siz eğer bu pozisyonu kapatmazsanız ya da piyasadan aynı gün Yani yarın akşam gün sonuna kadar hisse senedi almazsanız ödünç piyasası da açık olmadığı için doğal olarak yatırımcı açığa düşecek. Kurum da o hisse senedi bulmak için ciddi bir e, efor sarf edecek. Veya ceza yiyecek S P K ile sıkıntı yaşayacak. Yani çünkü bundan dolayı da o yüzden e, piyasada vadeli işlem tarafında özellikle son yarım saatte müşterilerimizin pozisyonları kapatılması ya da müşterilerin e, yeni pozisyon, short pozisyon açmaması için yoğun bir çaba sarf ediyor arkadaşlarım ve biz ve sektördeki pek çok kimse. Bazıları bununla ilgili algoritmalar kullanıyor. Yatırımcıların işlem yapmasını yasaklıyor vesaire. Bunlar ortadan kalkacak. Ödünç piyasası o zaman ne olacak? İlgili müşteriden gelelim, yatırımcıdan Ereğli'si vardı. Short pozisyondaydı. Kapatmasına gerek yok. Gidecek ödünç piyasasında e, ilgili Ereğli hisse senedinde kaç günlük ödünç alacaksa onu ödünç alacak. Bununla ilgili teminatını yatıracak. Gerekli faiz ödemesini yapacak ve böylece en azından kurumdaki teminat sorunları ortadan kalkmış olacak, bir zincirleme reaksiyon olmayacak. Bu, bu bile bir likidite kaynağı. O yüzden ödünç piyasası bence daha önemli. Herkes açığa satışın ismine odaklanıyor ama burası bence daha önemli. Piyasa etkisi ne olur? Bir kere arbitraj fonları uzun süredir işlem yapamıyordu. Ee, arbitraj etkisini kaybetmiş. Çünkü yine Ereğli örneğinden gidelim. Ereğli'yi tamamen sembol olarak söyledim söyleyeyim. Çünkü Ereğli tutan yatırımcılar bana kızmasınlar. Ereğli ile ilgili bir beklenti veya şeyden bahsetmiyorum. Bir örnek olarak söyledim sadece. Diyelim ki Ereğli hisseniz var ve Ereğli'nin düşüşünden endişe ediyorsunuz. Gidip de Ereğli'yi açığa satamıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Vadeli kontratta short pozisyon alıyorsunuz. Ama olması gereken faiz oranının, yani fonlama maliyetinin altında işlem görmesi, hatta Ereğli'nin belki spotun bile altında işlem görmesine neden oluyorsunuz ki bazı böyle senetler var, soruluyor bize. Mesela Cuma günü Tüpraş mesela spotun altında işlem görüyordu. Ya temettü bile vermiyor, niye bu hisse düşüyor? Çünkü açığa satılamadığı için short pozisyon alan yatırımcıların olduğu tahmin edilen bir durum var. Bunlar ortadan kalkacak. Dengeleyici unsurlar olduğu için de arbitraj fonları da burada likitte sağlayacak. Yani iki bin yirmi beş yılında bu likitte fazlalığını göreceğiz bir. İşlem hacmini eminim en az, ben en az diyorum, iki bin yirmi dörtten yüzde yirmi beş daha yukarıda bir ortalamada geçireceğiz. Ki bence daha yukarıda olabilir işlem hacimleri. Bu da likiditenin artması, piyasanın daha güçlü olmasını sağlayacak. Ocak ayında ne olur diye sordunuz. Bana sorarsanız Şubat ortasına kadar sürecek olumlu bir hava devam ediyor. Ben bunu uzun süredir söylüyorum zaten. Şubat ortasına kadar sürecek bir havamız var. Burada faizle ilgili özellikle Sayın Cumhurbaşkanı yaptığı açıklamalar bugün piyasanın iyi başlaması neden olacak gibi görünüyor. Ama burada bir geçmişteki N A S sürecine benzer bir sürece girildiğini ben tahmin etmiyorum. Ee, öyle bir hava yok. Evet, faiz indirimi konusunda ben zaten böyle düşünüyorum diye uzun süredir kendisi söylüyor. Ama mevcut yapıda rasyonel politikaların bozulması ve eskiden olduğu gibi işte, e, gereksiz faiz indirimi ve negatif reel faize doğru bir hareketlilik olacağını tahmin etmiyorum. Yani Mehmet Şimşek'in de Merkez Bankası'nın yapısının da görevine devam edeceği yönünde bir e, görüntü var. Benim aldığım mesajdan olay bu. Biraz farklı anlaşıldı orada. Hani yeniden N A S sürecine giriyorsunuz, bir faiz indirimi gelecek. Ben beklemiyorum açıkçası. Hatta bir sonraki faiz indiriminin Mart'tan önce geleceğini bile sanmıyorum bana sorarsanız. E, bu noktada Ocak ayının hatta Şubat ortasına kadar havanın borsada olumlu olacağını düşünüyorum. Bugün ne olur noktasında bugün on bin seviyesi, demin de söylediğimiz gibi önemli destek seviyesi. Bunun üzerinde kalması önemli. Ha altına sarkarsa biz orada takip edeceğimiz yer dokuz bin sekiz yüz elli dokuz bin dokuz yüz bölgesi. Bunun altı grafiklerde yeniden bir bozulmaya neden olur. Ama on bin üzerinde kalırsa yukarıda daha önce gördüğümüz zirve seviyelerine doğru, hatta daha üzerine doğru bir hareket olur diye düşünüyorum. Yani benim tahminim eğer ekstra bir şey olmazsa yılı on bin üzerinde kapatma ihtimalimizin oldukça kuvvetli olduğu yönünde.
Peki ya bu e, açığa satışlar e, sektörler bazında böyle bir takım farklı e, şeyler yaratır mı? Hareketler yaratır mı? Yoksa sektörlere herhangi bir etkisi olmaz mı açığa satışın? Genele mi esas itibariyle etkisi olur?
Bence, e, o andaki duruma göre etkisi olur. Yani şimdi açığa satan yatırımcı genelde profesyonel yatırımcıdır. Bu işi bilen tecrübeli yatırımcıdır. Çünkü bireysel ya da amatör dediğimiz yatırımcı tipinde şöyle bir şey vardı. Küçük yatırımcı lafını sevmiyorum. Amatör yatırımcı diyorum. Onlar şöyle bakarlar. Yani aldığınız hissede en fazla sıfıra düşer. Eksiye düşmezsiniz eğer kaldıraç kullanmıyorsanız. Ama açığa satarsanız hisse senedi öyle bir çıkar ki sky is the limit, yani gökyüzüne kadar çıkabilir. Yani bunun sonu yok. bir liralık senet üç yüz lira da olabilir. O yüzden böyle bir riske girmeyi sevmezler. Profesyonel yatırımcı da F K oranları yüzde beşler, yani beşler altıdayken açığa satabilmek büyük bir cesaret ve bilgi işidir. O yüzden de böyle sektörel anlamda gerekli duruma göre ve donelere göre olur diye düşünüyorum.
Hmm.
Yani bir haber gelir, atıyorum gayrimenkul sektörüyle ilgili olumsuz bir haberdir, açığa satılabilir. Ama bir haber gelir, bu yalanları açığa satanlar panik şekilde dönüp pozisyonları kapatmak için bu sefer de short covering dediğimiz yukarı doğru hareketi tetikleyebilirler. Bu piyasanın içinde olabilen şeylerdir ama ben açığa satışın sektörel bazda özellikle etkisi olacağını ancak konjonktürden kaynaklı olacağını düşünüyorum. Dediğim gibi bunlar profesyonel insanlar, öyle sıradan küçük yatırımcı pek açığa satmaya eli gitmez.
Peki e, biraz önce okuduk iki bin yirmi beşin ilk halka arzı Ege Yapı e, Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı olacakmış. İşte altı yedi sekiz Ocak'ta talep toplama dönemi. Bu e, iki bin yirmi beşte halka arzların biraz daha hareketlenme e, durumu olur mu? Ne dersiniz?
Öyle görünüyor. Zaten Borsa İstanbul'dan da, S P K, S P K'dan da gelen açıklamalar bu yönde. Halka arzların çok olması benim açımdan olumlu. Hatta iyi bir şeydir. Ne kadar derin olursak, ne kadar çok, e, şirket olursa hem şeffaflık artar hem de, e, piyasadaki derinlik artar.
Hı.
Ama tabii burada hep söylediğim bir şey var. Geçmişte halka arzları hep şey diye bakıyorlardı. En az yüzde on kazandırır. Hatta yüzde kırk elli kazandırmayan halka arzları pek beğenmiyorlardı. Bu garipti. Bu yapı saçmaydı. Böyle bir şey olmaz. O zaman ben patron olarak sormaz mıydım ya? Benim hissemi niye bu kadar ucuza açtınız? Bakın yüzde yüz üzerine gitti senet diye sormaları lazımdı. Burada bir gariplik vardı. Soruldu mu sorulmadı mı bilmiyorum. Artık yeni halka arzlar böyle gitmiyor. Daha normal, mantıklı gidiyor. Belli ki herhalde orada belli düzenlemeler ya da en azından kontroller yapılıyor diye, e, düşünüyorum. Ama halka arzın olması iyidir.
Piyasaya derinlik kazandırır. Yatırımcı için daha çok fazla enstrüman getirir. Umarım daha büyük halka arzlar da gelir. Daha büyük çeşitli halka arzlar da gelir ve gelen halka arzların çok önemli olan kısmı şu. Eğer bir halka arza girecekse yatırımcılar ve uzun dönemli bakıyorlarsa bakacakları şey oradan elde, elde edecekleri, e, fonu o ilgili şirket nerede kullanıyor? En tehlikeli olan o şirketin ortaklarından biri o payını gidip halka açıp şirketteki ortaklığını bitiriyorsa ben o hissenin de bakmak istemem. Ne kadar güçlü olursa olsun. O halka arza girmeyi pek sevmem. İkincisi oradan gelen fon şirketin yatırımlarına gitmeyip de ya da borçlarını kapatmaya gitmeyip de farklı yerlerde kullanılacaksa onu da pek iyice detaylandırmak gerektiğini düşünüyorum. Onun dışında eğer gelen para şirketin borçlarını kapatıyor, yeni yatırımlara doğru bir, e, katma değer yaratıyorsa o şirket uzun vadede güçlenir. Çünkü öz varlıkta büyümek kadar önemli bir şeydir halka arz.
Evet, güzel.
Güzel mesajlar oldu gerçekten.
Peki böyle bir iki Ocak'ta inşallah tekrar beraberiz ama e, şöyle bir iki bin yirmi beşe yatırımcılara bir mesaj olsa ne dersiniz?
Valla, e, havalar nasıl olursa olsun sizin havanız iyi olsun diye bir şey vardı ya, onun gibi aslında para psikolojinizi bozmasın diyorum sadece. Yatırım için kullanın. Yani ben mesela şöyledir, ben kendimi çok iyi tanıyorum. Ben çünkü çok trade eden bir yapım var. Hayatım boyunca da hep böyle oldum. Ben portföy yatırımı uzun dönemli tutamıyorum. Bunu beceremiyorum. Bu benim kendimi anladığım bir şey. O zaman ben ne yapıyorum? O zaman bu işi profesyonele emanet ediyorum. Diyorum ben piyasada belli bir yukarı doğru hareket bekliyorum. Bu yüzden ne yapayım? B E S fonlarında hisse senedi fonları alayım. Ha diyorum ki artık yeteri kadar geldi. Ondan sonra gideyim altına döneyim, dövize döneyim gibi on iki kere bunu değiştirerek bir şey yapıyorum. Ama gün içinde işlemleri o kadar çok yapıyorum ki bazen dün ne yaptığımı hatırlamıyorum bile. O farklı bir şey. O yüzden hani yatırımcılara tavsiye verirken şu anki konjonktür Şubat'a kadar iyi olduğu için hisse senedi alıp tutmak yerine hisse senedi yöneten iyi fonlara bakın. Ki ben burada sektörel fonlara bakıyorum. Yani grup fonlarına. İşte iş grubu hisse senetleri, Koç grubu hisse senetleri fonları gibi. Bunlar nedir? Zaten sektörde en iyi işlem hacmi olan, en iyi derinliği olan ve en iyi karlılığı olan şirketler olduğu için buraya yatırım yapıyorum. Böylece fonu yöneten kişinin performansı analiz etmek için vaktim de olmadığı için yapamıyorum bunu. B E S fonlarında iyi bir getiri sağlayabiliyorum. Onun dışında gün içi trade eden bir adama iki bin yirmi beş beklentisi nedir diye sorduğun zaman ben yarını ancak görebilirim derim. Bunu geçiştiriyorum yani.
<laughs> Güzel oldu. Peki o zaman biz size çok güzel bir iki bin yirmi beş diliyoruz. Keyifle, sağlıkla, huzurla, böyle daha az yoğunluklu diyelim geçen bir iki bin yirmi beş olsun.
Biz yoğunluğu severiz ya. Ben en çok askerdeyken sıkıldım.
<laughs>
sekiz ay sonra yapacağım şey ilk günden belli olduğu için bana çok sıkıcı geldi. Biz yoğunluk olsun, hareket olsun, bereket olsun diye bakıyoruz. Her şeyden önemlisi sağlık olsun. Para önemli ama sağlık her şeyden önemli.
Peki hareket berekettir diye iki bin yirmi dördü yavaş yavaş son programını kapatıyoruz galiba.
Evet, evet, aynen öyle.
İyi seneler olsun.
Şahane bir yıl olsun.
Hepimize iyi seneler olsun. Görüşmek üzere.
Tekrar görüşmek üzere.
Seneye deyip böyle kötü bir espriyle bitireyim gene.
<laughs>
<laughs> Seneye görüşürüz.